Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sayı örüntüsü. Hazırsanız dersimize başlayalım. Sayı örüntüsü nedir? Belli bir kurala göre sayıların artarak ya da azalarak devam etmesine sayı örüntüsü denir. Sayıları demek ki bir şekilde sıralayacağız, örüntü oluşturacağız. Neye göre oluşturacağız? Belli bir kurala göre. Her örüntünün bir kuralı olmak zorunda sevgili öğrenciler. Kafamıza göre sıralamıyoruz, kurala göre sıralıyoruz. Peki nasıl sıralanacak? Ya artarak sıralanacaktır ya da azalarak devam edecektir örüntümüz. iki artabilir, üç artabilir ya da azalarak şeklinde dört azalarak devam edebilir ya da beş azalarak devam edebilir. Peki sayı örüntüsüyle ilgili karşımıza nasıl sorular gelecek, nasıl farklı etkinlikler gelecek ona bakalım. İlk önce örüntünün kuralını bul. Bize sorularda karşımıza bir örüntü verir ve örüntünün kuralını bulmamızı ister. Şimdi onun örneklerine bakalım. Örüntünün kuralını bulalım. Örüntümüzü inceleyelim. on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı şeklinde ilerleyen bir örüntüm var. Acaba hangi kurala göre bu örüntü oluşturuldu? Bakıyoruz. on altıdan yirmiye gitti. on altıymış yirmi olmuş olarak düşünebilirsiniz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ne oldu? dört arttı. dört artıyorsa ben bunu artı dört olarak yazabilirim. yirmiymiş, yirmi dörde gitti. Ne oldu? Yine arttı. Peki kaç arttı? yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bakın yine dört arttı. Artı dört. yirmi dörtten yirmi sekize ilerledi. yirmi dört, yirmi sekiz. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Yine dört arttı. Demek ki benim örüntüm dört artarak ilerleyen bir örüntü. Kuralımıza dört artan yazabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. doksan sekiz, doksan üç, seksen sekiz, seksen üç, yetmiş sekiz, yetmiş üç şeklinde ilerleyen bir örüntüm var. Bu örüntümün kuralını bulmak istiyorum. doksan sekizmiş, doksan üç olmuş. Burada bir azalma var değil mi sevgili öğrenciler? Demek ki kaç azaldığını bulabilmek için geri geri sayacağım. doksan sekizden doksan üçe doğru geriledim. Bir gerileyelim bakalım kaç tane gerileyeceğiz. doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı, doksan beş, doksan dört, doksan üç. Kaç tane geriye gitti? Kaç azaldı? beş azaldı. Azaldıysa eksi derim. Kaç azaldı? beş azaldı. doksan üçten seksen sekize yine geriledi. doksan üçten seksen sekize doğru geri geri sayıyorum. Sayalım bakalım. doksan üç, doksan iki, doksan bir, doksan, seksen dokuz, seksen sekiz. Yine ne oldu? beş tane azaldı. Eksi beş diyorum. Son olarak bir tane daha bakalım. üç tane incelemek bizim için her zaman en iyisi. seksen sekizden seksen üçe, Yine bir azalma var. Bakalım kaç azaldı? Sayalım. seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen beş, seksen dört, seksen üç. seksen üçe geldim. Kaç azaldı? beş azaldı. Demek ki benim bu örüntüm beş azalarak devam eden bir örüntü. Kuralımı buldum. Kuralım beş azalan. Yeni örüntümüze bakalım. Yeni örüntümüzde elli üç, elli dört, elli yedi, elli sekiz, altmış bir, altmış iki şeklinde gidiyor. Bu örüntüye baktığımız zaman sayılar birbirine bazen bir yakın, bazen de uzak. Demek ki burada farklı bir kural var. Hadi onu inceleyelim. elli üçten elli dörde bir arttı. elli dörtten elli yediye bakalım. elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi. Bu sefer üç arttı. Bir tane daha bakalım. elli yedi, elli sekiz. Bakın yine bir sayı arttı. elli sekiz, altmış bir, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir. Bu sefer üç arttı. altmış bir, altmış iki. Burada da bir arttı. Artı bir, artı üç, artı bir, artı üç, artı bir şeklinde ilerliyor. Yani bir artan, üç artan, bir artan, üç artan şeklinde ilerleyen bir kural. Ben sadece kuralın bir bölümünü yazıyorum. bir artan, üç artan diyorum. Sayı örüntüsüyle ilgili sorular başka karşımıza nasıl gelecek ona bakalım. Kuralı bulduk. Şimdi ise örüntüyü devam ettir ya da örüntüyü genişlet şeklinde karşımıza sorular gelebilir. Örüntünün bir kısmını verdi, devamını ise bizim yazmamızı istiyor. Burada önce örüntünün kuralını bulacağım. Daha sonra ise bu kurala göre devam ettireceğim. Önce bir kurala bakalım. altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz. Acaba nasıl devam ediyor bu? İnceleyelim. altmış beşmiş, altmış yedi olmuş. altmış beş, altmış altı, altmış yedi. İki tane ne yaptı? Arttı. O zaman artı iki diyorum. altmış yedi, altmış dokuz. altmış yedi sayalım. altmış sekiz, altmış dokuz. Bakın yine iki arttı. Artı iki. Artı iki, artı iki. Demek ki benim örüntüm iki artan şeklinde gidiyor. iki artarak ilerliyor. altmış dokuzdan başlayarak iki arttırarak devam edelim. altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Böylece örüntümü devam ettirdim. kırk, kırk altı, elli iki. İnceleyelim önce bir kuralını bulalım. kırkmış, kırk altıya gitmiş. Sayalım. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. altı tane arttı değil mi?
Artı altı diyelim. kırk altıdan elli ikiye kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki. Yine altı tane arttı. Demek ki benim örüntüm altı altı artarak ilerleyen bir örüntü. elli ikiden başlayıp örüntümü altı arttırarak devam ediyorum. elli ikiye altı eklediğimde elli sekiz, elli sekize altı eklediğimde altmış dört, altmış dörte altı ekledim. yetmiş, yetmişe altı ekledim. yetmiş altı, yetmiş altıya altı ekledim. seksen iki. Örüntümü tamamladım. yirmi bir, yirmi beş, yirmi dokuz. Örüntüme bakıyorum. yirmi birden yirmi beşe gitti. yirmi birden yirmi beşe. Acaba ne oldu? yirmi birden yirmi beşe bir artma var değil mi? Bakalım kaç arttı? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. dört tane arttı. Artı dört diyorum. yirmi beşten yirmi dokuza ilerletelim biz de. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Yine dört tane arttı. Demek ki benim örüntüm dört dört artarak ilerliyor. Bu kurala göre örüntümü devam ettireceğim. yirmi dokuzdan başlayalım. yirmi dokuza dört ekledim. otuz üç, otuz üçe dört ekledim. otuz yedi, otuz yediye dört ekledim. kırk bir, kırk bire dört ekledim. kırk beş ve kırk beşe dört ekledim. kırk dokuz. Örüntüm tamamlandı. Örüntüyü devam ettir ya da genişletin. Son örneğine bakıyorum. doksan, seksen beş, seksen. doksandan seksen beşe gitmiş. Burada bir azalma var değil mi? Burada bir azalma varsa eksi diyeceğim. doksandan seksen beşe acaba kaç azaldı? doksan, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen beş. beş azaldı. seksen beşten seksene de beş azalma var. Demek ki benim örüntüm beş azalarak devam eden bir örüntü. beş azaltarak devam edelim. seksenden beş azalttım, beş eksilttim. yetmiş beş, yetmiş beşi beş azalttım. yetmiş, yetmişi beş azalttım. altmış beş, altmış beşi beş azalttığımda altmış ve altmıştan beş geriye gittiğimde elli beş örüntümü tamamlamış oldum. O zaman örüntüyü devam ettir, genişlette ne yapıyoruz? Önce bize verilen şu kısımdan örüntünün kuralını buluyoruz. Daha sonra ise bu kurala göre örüntümüzü biz devam ettiriyoruz. Örüntünün kuralını bulduk, örüntüyü devam ettirdik, genişlettik ve son olarak örüntüde eksik bırakılan yerleri tamamla. Şimdi örüntüyü devam ettir de başta bize vermişti.
Devam etmemizi istiyordu. Burada ise örüntüde bazı yerleri eksik bırakacak ve biz örüntüyü tamamlayacağız. Örüntüyü tamamlayabilmemiz için kuralını bulmamız lazım. Önce kuralını bulacağız. Kurala göre eksiği tamamlayacağız. Şimdi yan yana olan iki sayıdan kuralı belirlemem gerekiyor. Şu gördüğümüz en baştaki örüntüde yan yana olan hangi iki sayı var? on altı ve yirmi iki var. on altıymış, yirmi iki olmuş olarak düşünüyorum. on altıdan yirmi ikiye gitti. Ne oldu? Arttı. Peki kaç arttı? Sayalım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. altı arttı. İpucum bir tane var. Ben o ipucumu kullandım. Demek ki bu örüntü altı altı artarak ilerliyor. yirmi ikiden başlayıp şu boşlukları dolduralım hadi. yirmi iki, altı ekliyorum. yirmi sekiz. Bakın yirmi sekiz, otuz dört. Yine altı arttı burada aslında. otuz dörtten altı ekliyorum. otuz dört, altı eklediğim zaman kırk. kırk bakın altı eklediğim zaman zaten kırk altı oluyor. Demek ki boşlukları doğru şekilde doldurdum. İkinci örüntümüze bakalım. yetmiş dört boşluk, yetmiş, altmış sekiz boşluk boşluk. Şimdi benim örüntünün kuralını bulabilmem için bir ipucuna ihtiyacım var. Bu ipucumda yan yana olan iki sayıdan bulacağım ipucumu. yetmiş, altmış sekiz var. yetmişmiş, altmış sekize gitmiş. Bir azalma var, eksilme var, eksi koydum. yetmiş, altmış dokuz, altmış sekiz. iki azaldı. Demek ki benim örüntüm iki azalarak ilerleyen bir örüntü. yetmiş dörtten başlayıp iki azaltayım şurayı bulabilmek için. yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki. Boşluğu buldum. yetmiş iki. Bakın yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş. Demek ki doğru. altmış sekizden devam edelim. altmış sekiz, iki azaltalım. altmış yedi, altmış altı. altmış altıdan iki azaltalım. altmış altı, altmış beş, altmış dört. Böylece örüntümüzü tamamlamış olduk. Üçüncü örneğimize bakalım. Yine boşluklarımız var. İpucumuzu, kuralımızı nereden bulacağız? Yan yana olan iki tane sayıdan bulacağız. elli dört ve elli sekizimiz var. elli dörtten elli sekize gitmiş. Burada bir artış var. Peki kaç arttı bakalım? elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. dört arttı. Benim bu örüntüm dört artarak ilerleyen bir örüntü demek ki. Şimdi en baştaki boş bıraktı. Burada bir sayı varmış. dört artmış, elli dört olmuş. Hangi sayıya dört eklersem elli dört olur diye düşünüyorum. elli dörtten geriye giderim o zaman eklenmemiş halini bulmak için. elli dört, dört geriye gidelim. elli üç, elli iki, elli bir, elli. Demek ki benim en baştaki sayım elliymiş. dört eklemişim, elli dört olmuş. dört arttırarak artık devam edebiliriz. elli sekizden devam edelim. dört arttı. elli sekize dört eklersem altmış iki. altmış ikiye dört ekleyelim. altmış ikiye dört eklersek altmış altı. Bakın altmış altı, dört ekleyelim. Kontrol edelim bakalım doğru mu yaptık? altmış altıya dört eklersem evet yetmiş. Demek ki ben boşluklarımı doğru şekilde doldurdum. Son örneğimize bakalım. on dört, yirmi bir boşluk, otuz beş boşluk, kırk dokuz. Boşluklarım var. Kuralımı belirlemem lazım. Kuralımı nasıl belirliyorum? Yan yana olan iki tane sayıdan kuralımı buluyorum. İpucumu oradan bulacağım. Bakalım şimdi. on dörtte yirmi bir yan yana. Demek ki on dört ve yirmi birden bulacağım. on dörtmüş, yirmi bir olmuş. Burada bir artış var. Peki kaç arttı bakalım? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yedi arttı. Artı yedi. Örüntüm yedi artarak devam edecek. Arttıralım. yirmi birden yedi arttırıyorum. yirmi bire yedi eklersem yirmi sekiz. yirmi sekiz. yedi arttıralım. Evet, yirmi sekize yedi eklersem otuz beş. Doğru. otuz beşe yedi ekleyelim. otuz beşe yedi eklediğim zaman kırk iki ve kırk ikiye yedi eklediğim zaman cevabım kırk dokuzdur. Örüntümü doğru şekilde boşluklarını tamamladım. Şimdi ise sıra sizde. Aşağıda verilen örüntüyü devam ettirmenizi istiyorum. yirmi beş, otuz iki, otuz dokuz. Yandaki üç boşluğa acaba hangi sayılar gelecek? Önce örüntünün kuralını bulun bakalım. Daha sonra ise örüntümüzü devam ettirin. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.